Yapacak değil mi açıklama?
O saçlar kıllaştı.
Orijinal bunları kullanmıyoruz ondan.
Yedi. Yedi. Sağ ol.
Aa, Sayın Başkanımla e, istifalarla ilgili rakamı aldık. on sekiz kişi istifa etmiş partiden. E, olabilir. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Benim özel bir ziyaret değil, onu söyleyeyim. E, milletvekili olduğum günden beri yirminin üzerinde Yalova'ya ziyaretim oldu. Başkanımla, belediye başkanımla beraber arkadaşlarımla çalıştık. Çalışmalarımız da devam edecek. Yani istifaya özel ya da kurulacak partiye özel bir çalışma değil bu. Biz Yalova'yı seviyoruz. Dava sürecini başkanım takip ediyoruz. Vatandaşlarımızla aramızda bir bağ var. Ben bir Mersin milletvekili olarak Yalova'da olmaktan, bu güzel insanlarla birlikte olmaktan hep mutlu oldum. Bu ziyaretlerden de bir tanesi ileride de olacak, daha fazla olacak. İlçelerimize gideceğiz, köylerimize gideceğiz. Yalova'nın bir değil, yüz otuz beş tane milletvekili var. Cumhuriyet Halk Partisi'ni hiçbir şey bölemez. Ee, herkesin kendi takdiridir, özgür iradesidir. Ben buna saygı gösteriyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi çok çok büyük bir ailedir. O yüzden e, çok daha fazla güçleneceğiz. Biz iktidara gidiyoruz. Bizimkisi bir memleket meselesi, demokrasi meselesi, işçinin, köylünün, halkın, ezilenlerin mücadelesi. Biz burada dimdik ayaktayız. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Muharrem İnce'yi yok edeceğiz bu Yalova'da.
Tamam Baki abi.
Yok edeceğim onu. Köyüne ben gideceğim. Köyüne.
Tamam Baki.
Verelim. Dertleniyoruz ama olsun. Güzel günler yakın.
İnşallah hayırlısı olur abi.
Nasılsınız? Sağ olun. Aylık olan Yalova.
Beraber de iyi görev yaptık. Ee, geçen dönem e, kaliteli bir dönemdi.
Aynen, çok kaliteliydi.
Şimdi doğruya doğru şimdi.
Güzeldi, keyifliydi.
<laughs> Aynen, aynen.
Sizler iyisiniz.
Çok sağ olun efendim.
İyiyiz, geziyoruz.
Allah kolaylık versin.
Klasik esnaf gezimi.
Mehmet Başkanımızı seviyoruz. Vefa Başkanımız bir tanemiz. Az kaldı, geri gelecek.